Dünya yüzeyinde bir insan ortalama bir metre yükseğe zıplayabilir. Bakın şöyle bir dünyamız olsun. Burada bir tane çocuk şu şekilde. Tabi burada ekvator ve kutup ayrımı yapmıyoruz. Her taraf sanki çekilmesi aynı gibi düşünelim. Bu yaklaşık olarak bir metre şu şekilde zıplasın. Yani kendisine bir enerji veriyor, V hızı veriyor ve bu kinetik enerjiyle bir metre zıplayabiliyor. Burada bütün gücünü kullanarak iki durumda da tabii aynı hızı verdiğini düşünüyoruz. Burada kinetik enerji potansiyel enerjiye dönüşüyor. Yani M çarpı G çarpı H'a dönüşüyor. Dünyanın eğer yarıçapına R diyelim. Burada da yoğunluğuna da dünyanın yoğunluğu, ortalama yoğunluğuna da D kadar olsun. Aynı enerjiyle kütlesel yoğunluğu dünyanınkinin yarısı ama yarıçapı dünyanın iki katı. Yani biraz daha büyük bir gezegenimiz olacak. Dünyanın yarıçapının iki katı, iki R, ama yoğunluğu da dünyanınkinin yarısı. Yani D bölü iki olacak. Hatta şöyle de diyebiliriz. Buraya e, iki D deyip şuraya da D diyebilirim. Şuraya iki D, buraya da D diyebilirim. Yine buradan e, bu çocuk aynı enerjiyle zıplıyor. Ne kadar yukarı doğru çıkar diyor. Buradan H yüksekliği e, kaç metre olur diyor. Yine aynı kinetik enerji potansiyel enerjiye dönüşecek yani. Buradan E K eşittir. Burada G bir, H bir. Burada da aynı şekilde kütle değişmeyeceğine göre M G iki H iki o da eşittir kinetik enerji. Yani tamamen burada kinetik enerjinin potansiyel enerjiye dönüşümünde yüksekliği belirleyen şey çekim ivmesi olmuş oluyor. O zaman biz çekim ivmesini belirleyelim. E, çekim ivmesi dediğimiz şey de G çarpı gezegenin kütlesi bölü e, R kare şeklinde e, formülümüz var. Dolayısıyla burada bana gezegenin kütlesi lazım. Gezegenin kütlesi içinde gezegenin yoğunluğuyla hacmi lazım. Yani biz buraya V hacmi desek, çünkü kürenin hacmi dediğimiz şey dört bölü üç pi e, R küp olduğu için yarıçapın küpüyle orantılı. dört bölü üç pi'ler sabit. Yarıçapın küpü. Yani R birin küpü bir gibi düşünelim. V diyelim. ikinin küpü de buradan sekiz V olduğunu düşünelim. Dolayısıyla buradaki gezegenin kütlesi, dünyanın gezegenin kütlesini deveden iki deveden iki M olarak alalım. E, buradaki gezegenin kütlesi de M iki deveden e, sekiz deveden sekiz M olarak e, alabiliriz. Dolayısıyla burada G bir dediğimiz çekim ivmesi G çarpı iki M bölü e, R kareden dünyanın çekim ivmesi iki G kadar olsun. Bu e, başka bir gezegende ise dünyanın çekim ivmesi G çarpı sekiz M bölü iki R'nin karesi dört R kare. Bu da iki G olacak. Yani her iki durumda da çekim ivmeleri aynı olduğuna göre e, burada da bir metre, dünyada bir metre zıpladığı zaman dolayısıyla diğer gezegende de bunun bir metre zıplaması lazım. Çünkü kinetik enerji e, burada potansiyel enerjiye dönüşüyor. M, G, H. Eğer M, G aynı ise dolayısıyla yüksekliğinde bu gezegende aynı olması gerekir. Yani cevap ne olacak burada? C şıkkı olacak. Evet, hoşça kalın.